İlkbaharda evlerin kuytu bir köşesinin tavanındaki direğe çamurdan yuvalarını yapan kırlangıçlar birkaç ay boyunca evin misafiri olurdu. İnsanlara mesafeli olan ve evin içine hiç bulaşmayan kırlangıçlar günde birkaç kez yuvalarına gelip gitmeleri ve daha çok yavrularından arada bir çıkan kısık sesleri dışında ev halkının pek dikkatini çekmezdi. Kerpiç damları tutan direklerin desteklediği hasırlar arasından dökülen tavandaki toprak, içinde yaşayanların sofrasına, yemeğine, yatağına, yorganına, halısına veya başına ara sıra serpişip durarak ev sakinlerinin dikkatini kırlangıçlardan daha fazla çekerdi. Birçoklarına göre bir eziyet olan bu toprak döküntüleri, kim bilir belki de içinde yaşayanları toprakla bütünleştiren bir şeydi. Neyse ki damlardan sızan toprak kadar dahi bir döküntüsü olmayan bu nazik kuşların yavruları yaz ortasına kadar büyürdü. Akabinde bir dahaki ilkbahara kadar gözden kaybolurlardı.